Evet, devam edelim. Tucedu bulunur. Uyunul ankebuti örümceklerin gözleri fil cüz'il ulviyyi üst kısımda el karibi minen ra'si başa yakın üst kısımda bulunur. Gördüğünüz gibi. Ve yetefâvetu değişir. Hacmu ve adedu ve mevki'ul uyuni fil anakibi. Örümceklerin gözlerinin yeri, sayısı ve büyüklüğü cinsine göre değişir. Min nev'in li ahar, bir türden diğer türe ne yapar? Gözlerinin adedi, yeri ve hacmi değişiklik gösterir. Bakın arkadaşlar, size iki muzaf bir muzafın ileyh'ten bahsetmiştim. Şimdi 1, 2 ve 3 muzaf bir muzafun ileyh. Evet, bomba bir ibare. Oluyor mu? Oluyor işte. Eğer bu 3 muzafı bilmezsen tamam, bu belki kolay ama diyelim YDS'de çıktı ve sen 3 muzaf olayını bilmiyorsun. Çoğaltabilirsin bunu. 4, 5, 6 da olabilir. Sayısı yok yani. Bu sefer ne yaparsın? Mana veremezsin. Veli mu'zami enva'il anakibi. Örümceklerin çoğu türünün vardır. Semaniye uyunin 8 gözü vardır. Vay be. Tentazimu fi saffeyni, iki saf halinde düzülmüş 8 gözü vardır. Bakalım bizim örümceğimizin kaç gözü var? Burada biz 4 tane görüyoruz. Şuralarda var mı acaba? 8 gözlü örümcek. Maalesef bizim örümceğimizin 4 gözü gözüküyor. Belki de altlarda üstlerde vardır veya azınlıktandır. Çoğunun 8 gözü varmış. Fi kullin minha, o her gözden birinde de arba'u uyunin 4 göz vardır. Vay arkadaş, kaç tane gözü varmış ya. Ve tucedu enva'un uhra, başka bir örümceğin de leha vardır. Aynani, iki gözü, ev arba'un dört gözü, ev sittu uyunin veyahut da 6 gözü vardır. Demek ki bizimkinin gözleri 4. Yani internete yazsan çıkar, 8 gözü de gördüydüm ben. Ve minha, onlardan bir kısmının da ma huve zayıful basari, zayıf görüşlü olanı da vardır. Mislul anakibin naciseti lil huyuti, ağ ören örümcek gibi. Hani bir ateş eden bir ağ ören vardı ya. Ağ örenin görüşü zayıf. Ve minha ma huve kaviyyul ibsari, görüşü kuvvetli olan da vardır. Mislul anakibi sayyadi, avcı örümcekler gibi. Yukarıda söyledik. Ateş ediyor ya, cuv, örümcek adam gibi. Bunların görüşleri kuvvetli çünkü uzağa ateş edecek değil mi? Evet, buralarda yabancı kelime yok. Geçiyoruz. Ve tucedu, ve vardır futhatul femi, bir ağız açıklığı vardır. Yani açık bir ağız vardır. Tahtel uyuni mübaşereten, gözlerin altında direkt olarak bir ağız açıklığı vardır. Ve la temtelikul anakibu, örümcekler sahip değildir. Ecza'e femin madigatin, böyle çiğneyici bir ağız cüzlerine sahip değildir. Bel bilakis tetegazza, beslenir Bis sevaili fakat sadece sıvılarla beslenir. Yani çiğnemez böyle yemeği. Ve tüşekkilu zevaidul müteaddidetu farklı farklı fazlalıklardan meydana gelir. Elleti tucedu havlel femi. Ağzın etrafında bulunan farklı farklı fazlalıklardan meydana gelir. Nasıl fazlalık bunlar? Massaten gasireten, kısa emici olan fazlalıklardan meydana gelir. Bu ağız. Yestati'ul ankebutu, örümcek yapabilir. Min hilaliha, o fazlalıklar aracılığıyla imtisasa sevaili cismi dahiyetihi, kurbanının vücudunun sıvılarını onlar sayesinde emebilir. Mâzigatun çiğnemek demek. Çiğnemez yani. Sailun sevail akıcı. Ondan sonracıma massa emici demek böyle emen. Ondan sonra imtassa yemtassu imtisasan aynı kök emmek demek. Dahiyetun kurban. Lil anakibi zevcun minel kurunil küllabiyeti. Örümceklerin kıskaçlı boynuzları vardır. Onu da göstereyim size. Aha da bu kıskaç işte pense gibi bir şey. Veyahut da pençe gibi bir şey. Çünkü küllabiye yırtıcı hayvanlar için kullanılırsa pençe manasına da gelir. Yestahtimuha, bu boynuzları kullanır. Fil imsaki bil feriseti, avını tutmakta kullanır. Ve yentehi kullu karnin küllabiyyin. Aha da pençe geldi. Bir mihlebin, bir pençe ile biter. Yani her boynuzun ucunda bir pençe vardır. Hadin keskin, ecvefe sulbin ortası katı ve müdebbebin ve sivri bir pençe vardır ucunda. Ne mesabesinde bu? Bir mesabetil enyabi lil ankebuti. Örümceğe göre bunlar sivri diş mesabesindedir. Yani bu boynuzları sivri diş olarak kullanıyormuş. Ve tucedu futhatun, ve bir açıklık vardır. Ala ra'si kulli nabin, her dişin ucunda başında tertebidu bi gudedil sümmi, zehirli beze ile irtibatlı olan bir açıklık vardır. Ellezî yensabu fi cismil feriseti, avının vücuduna, cismine akıtmış olduğu zehirle bağlantılı indel ledghi, sokma esnasında. Soktuğu zaman da feyuşilluha, o avını felç eder, ev yaktuluha veyahut da o avını öldürür. Örümceklerin avını tutmakta kullandığı kıskaçlı bir çift boynuzu vardır. Ucunda diyoruz artık, yani biter demiyoruz. Bu boynuzların ucunda örümceğe göre diş mesabesinde olan sivri, ortası kalın, keskin bir pençe vardır.
Ve her dişin ucunda avını soktuğu esnada öldürmek ve felç bırakmak için akıttığı zehirli bezelerle bağlantılı olan Bir açıklık vardır. Ondan sonra değinmediğimiz hangi kelime var? Had, keskin, ecvef, ortası, sulbun, katı, müdebbebun, sivri, mesabe Türkçe, nabun, enyabunun müfredi, summun, zehir, insabe yensabu, akıtmak, ferise, av, ledgun, sokmak demek. La yuldagul mu'minu min cuhrin vahidin merrateyn, değil mi? Hadis-i şerifte bir mümin bir delikten iki kere sokulmaz. Eşelle yuşillu, felç etmek. Evet.
Lil ankebuti erculin.
Örümceğin ayakları vardır. Nasıl ayaklar? Melmesiyetün. Buradaki y'nin noktaları gitmiş. Düz ayakları vardır. Ayakları düzdür. İbaretun an zevcin minez zevaidi. Bir çift fazlalıktan ibarettir. Yani asıl bedenin dışında kalan her şeye bu zevaid kelimesini kullanıyor yazar. Neye benziyormuş? Yuşbihul ercule sagira. Küçük ayağa benzeyen bir çift fazlalıktan ibaretmiş örümceğin düz ayakları. Ve tettasilu, bağlantılıdır, küllü vahidetin minha, o ayaklardan her biri, bi ahadi tarafeyil femi, ağzın her iki taraftan biriyle alakalıdır. Niçin? Litekvini havafil femi, ağzın kenarlarını oluşturmak için ağzın her iki taraftan biriyle o ayakların her biri bağlantılıdır. Ve tetekevvenu kullu riclin melmesiyetin, her düz ayak meydana gelir. Min sitteti mefasile, 6 eklemden 6 mafsaldan meydana gelir. Ve fi kesirin min enva'il anakibi, örümcek türlerinin çoğunda yahmilul mafsilul karibu minel cismi, cisme yakın olan mafsal taşır. Safihaten haddeten, keskin bir plaka tabaka taşır. Leha atrafun musennenetun, o tabakanın çok keskin, çok sivri tarafları vardır. Nasıl taraflar? Yestahdimuhal ankabutu, örümcek kullanır. Fi takti'i ve sahqil gidai, besinini öğütmek ve parçalamak için örümceğin kullandığı çok sivri tarafları olan keskin plaka taşır. Vücuda yakın olan bu mafsallar. Örümcek türlerinin çoğunda vücuda yakın olan mafsallar örümceğin besinini öğütmek ve parçalamak için kullandığı çok sivri tarafları olan keskin plakalar taşır. Mefsilun bize mafsal olarak geçmiş. Mafsal, garubemin yine geldi. Safihatun plaka tabaka, hadde keskin, musennenetun sivri, çok sivri. Ondan sonra cuma katta'a yukatti'u takti' kesmek, sah, meshukul uşb geçmişti, öğütülmüş bitki, ot, öğütmek demek. Ve yahmilul mafsilul ahir, son mafsalda taşır.
Min kulli riclin melmesiyetin lil ankebuti zükuri.
Erkek örümceğin her düz ayağı taşır. Uzvan tenasüliyen, tenasül uzvu taşır. Dolayısıyla erkek örümceklerin ayağındaki mafsalın sonunda tenasül uzvu varmış. Evet.
Son kısma geldik. Şurayı da hemen okuyalım. Velil ankebuti arba'atu ezvacin minel arculi. Örümceklerin 4 çift ayağı vardır. Yani 8 ayak olmuş oluyor. Muttasiletun bitişik ma'ar ra'si sadriyi, göğsümsü başa bitişik. Göğsümsü baş dedik ya şu ön kısma. Gördüğünüz gibi 4 burada, 4 burada. 8 ayakta bu baş tarafına bitişik. Karında hiçbir şey yok. Ve tetekevvenu kullu riclin, her ayak meydana gelir. Min seb'ati mefasile, 7 mafsaldan meydana gelir. Ve yentehil mafsilul ahiru, son mafsal biter. Yani son mafsalın ucunda vardır. Fi kesirin minel anakibi, birçok örümcekte bimihlebeyni, iki pençe, ev selâsetin veyahut da üç pençe vardır son mafsalın ucunda. Nasıl pençe? Tuhitu biha, onu çevreler. Visatatun mineşşa'ri, kıldan bir yastık çevreler. Yani böyle yastıkımsı, yastık derken tam şöyle gördüğünüz gibi bu kıldan yastık çevreler. Bu da tüsemma isimlendirilir. El mikaşşete şa'riyete sagirete, küçük kıl süpürgesi olarak isimlendirilir. Aslında buna mana verilmez. Çünkü bu uzvun ismi bu. Gaşun saman, kuru ot demek. Ve hiye, bu da yani bu pençe tüsaidül ankebute, örümceğe yardım eder. Ale taalluki bil astuhil naimeti, pürüzsüz yerlerde asılı kalmaya yardım eder. Ve alel meşyi alel eskufi vel cudrani, duvarlarda ve tavanlarda da yürümeye yardım eder. Ne yapıyor zaten örümcek? Duvara da tırmanıyor, tavanda da yürüyor. İşte bunun sebebi ne? Son mafsalın ucunda bulunan bu tüyden yastık. Evet, örümceği bitirmiş olduk arkadaşlar. Geldik kaplumbağaya. Bir dahaki derste kaplumbağadan devam etmek üzere. Allah'a emanet olun.